Kimileri kaderin bizim elimizde olmadığını söyler. Kaderimiz içimizde yaşıyor.
Kendime not. Sakın ölme.
Artık daha kendi taşımı koyma vakti geldi.
Evet tamam, bu kolaydı.
Doğru yol her zaman en kolay yol değildir.
Hayal kurmayı bırakmamı söyleyemezler.
Evet, anlıyorum.
Bunu hiç beklemiyordum işte.
Benim seçtiğim yol bu. Ya seninki nedir?
Bu amaçla doğduğumu söylemiştin.